Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim e, tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Nice daha Ramazanlara erişmeyi nasip etsin inşallah. Dualarınızda bizlere de yer verin. Çünkü kulun kula yaptığı dua daha çok eftaldir. Şimdiden hepinize e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere bugün yeni bir model göstereceğim. Ramazana özel kurdele oyası olacak. Yeni tasarladım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz bu modelimi. Görüyorsunuz zaten ekranda da kurdele olduğu üzere anlayacaksınız. İnşallah e, Bismillah deyip birlikte modelimize e, geçelim. Yapalım hep birlikte. E, bu arkadaşlar bunun beş milimlik, yani ipek kurdele, majestik ipek kurdele. Bu beş milimlik olan. E, bir de bunun dört milimliğini kullanıyordum. Bu sefer beş milimlik olandan yapacağım inşallah. Yeni bir model tasarladım. Hep birlikte sizlerle yapacağız. Ben modelimi şöyle birazcık başladım. Onu da size göstereyim şöyle. Ön hazırlık yaptım. Şöyle modelimiz arkadaşlar iki sıra. Bir tane de şu e, şuralara bir şey yapmayı düşünüyorum. Küçük çıtı pıtı bir şey yapmayı düşünüyorum oraya da. İlk öncelikle arkadaşlar e, zürafamızı yapıyoruz. Zürafayı geçenki e, videoda bir tane arkadaş nasıl yaptığımı anlayamamış. Onun için onu tekrardan göstereceğim. Bakın şöyle ipimi, iğnemi takıyorum ya. Şöyle bakın sol tarafa döndürüyorum. Bakın şöyle battım. Normalde aslında e, şöyle yapıyordum ben. Sağa döndürüyordum. Ama şimdi şöyle sola döndürüyorum ve e, bir buçuk düğüm olmuş oluyor burası. Ve zürafalar daha güzel oluyor. Ha, burada çok düzgün olmasa da kamera önünde ama normalde e, güzel oluyor arkadaşlar. Siz de eğer yapabiliyorsanız bu şekilde yapın. Zaten alışıyorsunuz biraz yaptıkça. Ben artık bu şekilde yapıyorum. Bakın. Tersine kıvırıyorum. Şöyle. Zürafamı artık bu şekilde yapıyorum ben.
Umarım e, soran kişi de bu videoda anlamıştır. Bakın sola kıvırıyorum, yani sağa kıvıracağım yere sola kıvırıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sizlerle birlikte de modelimizin yapılışına geçelim. Ama şunu da söyleyeyim, bazı yerlerde ben sağdan da doladığım oluyor. Onu unutmayın. Bazı modellerde soldan da doladığım oluyor. Yani modele göre değişiyor arkadaşlar. Bazı modellerde mesela iki dolamak gerekiyor. Bazısında tek. Yani bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bakın burada üç tane bırakmışım zürafa. Burada da aynı şekilde üç tane bırakıyorum. Ve şimdi üç tane, bakın bunun alt kısmını tersten yapıyorum yine. Şöyle iki. Yine üç tane zürafa yapıyorum. Evet, üç tane zürafamı yaptım. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Yani döndürüyorum. Bu yazma da olsa elinizde döndüreceksiniz. Bunu unutmayın. Şimdi şuraya ilk e, son yaptığım zürafanın içine tekrar batıyorum. Bakın bu sefer sağdan yapıyorum. Dedim ya, e, modellerin yapılış yönüne e, göre siz onu ayarlayacaksınız. Şöyle bakın arkadaşlar, bunu çok çekmiyorum. Şöyle birazcık bu zürafamı geniş bırakıyorum. Yani bu modelin özelliği böyle. Çok çekerseniz modeli yapamazsınız. Onu da söyleyeyim. Bakın şöyle. Hemen yanındakine normal bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yanındakine yine aynı şekilde. Yani bunun şu kenarları çok önemli. Bu kenarla bu kenar arkadaşlar. Tekrardan döndürüyorum. Şimdi buradan arkadaşlar. Bakın çekmiyorum zürafamı, geniş bırakıyorum. Bu e, geniş bırakmak bu modelin püf noktasıdır. Bunu da unutmayın inşallah. Hemen tekrardan ortadakine yapıyorum. <clears throat> Pardon. Hemen yanına yapıyorum. Bunun arkadaşlar ikilisinde, üçlüsünde, beşlisinde yapabilirsiniz. Önemli olan kenarları yapmak. Bakın tekrar döndürdüm. Yine aynı şekilde çok çekmiyorum bakın. Geniş bırakarak. Şöyle. Hemen yandakine. Görüyorsunuz bakın burada tek ve sağdan doluyorum. Dediğim gibi modele göre, yerine göre değişim oluyor arkadaşlar. Onu kendiniz ayarlarsınız. Ve şimdi yine aynı şekilde geniş bırakıyorum bakın. Yani bu modelin özelliği kenarları gerdirmemek. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorum? Ortaya geldim. Şimdi ortaya geldim, tekrardan dönüyorum. Ve yine şöyle bunun ortasına battım. Şimdi e, kurdelamızı keseceğiz.
Hemen bu sefer de şu hardal renginden yapıyorum. Şöyle kenarını yakıyorum. Ve bunu da ölçmüyorum arkadaşlar. Siz ölçebilirsiniz. Ben şu an ölçmüyorum. Göz kararı yapıyorum. Ya da şöyle şuna da tutabilirim. Bunu şöyle üçe katlıyorum. Hemen sonra makasımla katladığım yerden kesiyorum. Bunun işim bitti artık. Şimdi şurayı da yakıyorum hemen. Bakın. Tekrardan katlıyorum üçe. Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Normalde burası düz olacaktı. Bu modelde tersi oluyor. Hani bu taraftan yaptığım için. O yüzden siz yazmanın tersinden başlayın yani. Çünkü bu taraf düz olacağı için. Yani şu anda benimkinde sıkıntı yok. Hani iki tarafta aynı olduğu için ama siz öyle yapın. Yani mutlaka tersten başlayın. Çünkü bu taraf modeli yaparken düz olmuş olacak. Evet, şimdi arkadaşlar bunu şöyle şurası arkaya gelecek şekilde bakın. Şuraya koyuyorum. Ve bu e, battığım yerden, yani ortadaki yerden tekrardan aynı batıyorum ve şöyle iki tane doluyorum, çekiyorum. Ve tam ortasından şöyle bakın. Buradan da arkadaşlar tekrardan şöyle ortaya batıp bu sefer arkadan, yani öne batmıyoruz ama arkadan şöyle indiriyoruz bakın. Umarım anlamışsınızdır. Arkadan indirdim burayı da. Ve şimdi yine aynı şekilde şuraya batıyorum normal ve aşağıya inişim yapacağım. Şurayı da şöyle iniyorum buradan. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen şurayı bir daha gösteriyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptıktan sonra dördüncüyü yapıyorum. Dönüp içine batıyorum arkadaşlar. Ve hemen buraya şuraları yapacağız. Şöyle bir tane kirpik yaptım bakın. Bunu hemen dönüp içine batıp tepesine çıkıyorum. Tepesine çıktığım yerden tekrar içine batıyorum. Şöyle bir tane küçük Ve hemen bunun dibinden geniş bırakmadan böyle hemen dibine iniyorum bakın. Ve yine aynı şekilde zürafamı yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunların arasında iki tane bırakıyoruz arkadaşlar. Tekrardan dönüyorum. Ve aynı işlemi bir daha yapıyorum. Şöyle. Şu biraz büyük oldu benimki ama küçük yapın siz. Hemen dibine yine aynı şekilde böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Şimdi hemen şuraya yapacağım şeyi yapacağım. Bu sefer arkadaşlar krem rengi kullanacağım. Krem renk ipimi iğneme taktım. Şöyle şuraya batıyorum. Yani şu küçük yaptığımız var ya, oraya batıyoruz. Tekrardan batıyoruz. Şöyle bir tane kirpik yaptım bakın. Şimdi arkadaşlar tekrardan bunun içine batıyorum. Şöyle bakın. Ve yine bunun içine batıyorum. Bir tane daha buna şöyle kirpik yapacağım. Ve aşağıya iniyorum. Arkadaşlar bunu tamamen ben kendim tasarladım. Bakın şunu bile önceden yapmadım. Olay nasıl gelişti? Böyle bir şey yapmaya karar verdim ve şu anda sizlerle birlikte yaptım. Nasıl oldu sizce? Yani bu şekilde arkadaşlar, ama biraz sanki e, dik gibi oldu sanırım. Bunu beğenmedim. Bunu değiştiriyorum. Arkadaşlar e, beğenmediğim şeyi hiç acımam, keserim. Beğenmedim onu. Çünkü e, bu modeli tasarladığım için hani önceden burasını yapmadım. Sizlerle beraber yapmak için nasıl olacağını bilmiyordum. Şimdi tekrardan başka bir şey deniyorum. Ya gerçekten biraz e, düşündükçe güzel fikirler çıkıyor. Sizler de düşünüp tasarlayabilirsiniz. Bu sefer şöyle düşündüm.
Size de bakın bir püf nokta söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben buraya bundan yapacağım. Bu pıtırcıktan üçerli. Bu oldu sanırım. Bence bu daha güzel oldu. Öbürü çok dik olmuştu çünkü. Şimdi buradan normalde kesmem lazım. Kesmiyorum arkadaşlar. Buradan buraya geçiyorum bakın. Bunlar da bir püf noktadır. İşinizi kolaylaştırır. Siz de eğer böyle çıtı pıtı şeyler yapıyorsanız, hani modeller, bu şekilde e, yapabilirsiniz. Bakın oradan kesmeden oraya geçtim. Hem zamanımı kaybetmiyorum hem daha pratik oluyor. Yani öyle yapacağıma böyle yapıyorum. Gerçekten de zamandan tasarruf oluyor. Yine bakın üç tane yaptım ve buna geçiyorum. Buna da yine aynısını yapıyorum. Ben bu arasını krem koydum ama siz istediğiniz renkleri koyabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar işimiz bittikten sonra bakın. Bunları şöyle kesiyoruz. Ve gerçekten de zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. Öyle olsaydı, diğer türlü yapsaydım ben ikide bir de kesecektim. Elime makası al koy. Gerçekten zor olacaktı. O yüzden böyle yapmanız daha yani işinizi kolaylaştırıyor. Bu da size bir püf nokta olsun arkadaşlar. Ben e, bir tane daha renk yapacağım. Sanırım şu pembeden yaparım. Açık pembeden. Ondan sonra İnşallah modelimiz tamamlanmış olur. Yapacak olanlar arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah emanet olun inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.